Amerika'da 20 dolar ile marketten neler alınır?
Burası bir petrol marketi.
Bir tane şu boyutta kahve.
Bir tane Pringles. Bir tane 24'lü su. Bir tane şöyle bir enerji içeceği.
Bu enerji içeceğini aldığım için bunlardan bir tanesi bedava.
O zaman şöyle fındıklı fıstıklı bir çerez. Bir slice pizza. Bir tane muz.
Dostlarım, bakın eşyalar elimde.
Görmüş olduğunuz gibi 11 dolar tuttu.
Arkadaşlar, burası pahalı bir market olmasına rağmen gördüğünüz gibi 11 dolar tuttu. Sizce bu ürünler Türkiye'de kaça patlardı? Amerika'da Türk ürünlerinin satıldığı markete geldim.
6 dolara domates salçası.
3 dolara turşular, 6 dolara zeytinler. Şöyle bir ayçiçek yağı 4 dolar. Marmara Birlik zeytinyağı 12 dolar. Çaykur'un çayı 6 dolar. Bakın kadayıf var arkadaşlar 4. Sucuğun fiyatı 11 dolar. 3 dolara böyle çokonat, beşli çokonat. Çekirdekler 2 dolar.
Çekirdek.
Amerika'da 5 dolara sporcu alışverişi.
2 tane 12'li yumurta, 1 adet süt, 1 paket yulaf.
Dostlarım, çok protein aldık. Bir tane de saç bakım ürünü alalım. Dostlarım, ürünler elimde. Şimdi bazı arkadaşlar inanmayacağı için.
Bakın yumurtalar, sütler hepsi burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 5 dolar 6 sent tuttu.
6 sent ise vergi arkadaşlar, o yüzden öyle. Bunların Türkiye'de 5 lira tuttuğunu düşünün birim hesabı.